Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Denklemler taktikli soru çözümüyle karşınızdayız ve arkadaşlar gerçekten sizlerden de müthiş bir talep vardı. Çünkü denklemler arkadaşlar çok özel ve güzel. Matematiğin en temel, en kemik konularından bir tanesi. Bu sene öğrenmiş olduğun denklem çözümleri arkadaşlar 8, 9, 10, 11 üniversite hayatın boyunca karşına gelecek bir konu. Dolayısıyla biz de ne yaptık? Hemen güzel bir soru çözümü yaparak arkadaşlar sizleri bu konuyu daha iyi kavramanızı sağlayacağız. Ufak ufak taktikler vereceğiz ve arkadaşlar sizlerle beraber harika bir şekilde eksiklerimizi gidereceğiz. Bugün günlerden arkadaşlar 12 Şubat Cumartesi ve saatlerimizde 18.00'ı gösterirken sizlerle olmaktan gerçekten mutluluk duyuyoruz ve Şubat programımız çok güzel bir şekilde sizlerle beraber ilerlemeye devam ediyor. İkinci dönem başladı. Yavaş yavaş arkadaşlar derslerimiz işlenmeye başladı ve ne olacaktır? Bir ay sonra ya da 5 hafta sonra sınavlarımız gelecektir. Dolayısıyla şimdiden sınavlara hazır hale gelmek için programımızı arkadaşlar günü gününe mükemmel bir şekilde takip edelim. Ve tabii ki arkadaşlar kitaplarımız olacak. Bu 0'dan 7'ye mesela 46 ile 51. sayfaları açıyorsun hemen. Konuyu bitirdikten sonra, yani bu konuyu bitirdikten sonra 46 ile 51 arasını. İşte arkadaşlar denklem çözme çok güzel bir anlatım. Burada da sorularımız var. Çözemediğin sorular olursa mutlaka arkadaşlar ne yapıyorsun? Şuradan kare koddan çözümlerini izliyorsun. Bak burada denklem problemleri var. Çok güzel bir şekilde bunları tamamlıyorsun. 0'dan 7'ye soru bankası konu altında temel seviye bir kitaptır. Bunun yanında sevgili arkadaşlar taktikli soru bankamız var. Taktikli soru bankasından da matematik testlerinden arkadaşlar ne yapıyorsun? 13-14'e hemen bir bakalım. 13-14. testimize hemen bir bakalım neymiş gerçekten o. İşte arkadaşlar bakın burada eşitliğin korunumu ve denklem kurma ve denklem çözme bölümünü ne yapıyorsun? Hemen bu videomuzdan sonra tamamlıyorsun. Yok hocam bende Dinamo Soru Bankası var. Efsane bir kitap olan Dinamo Soru Bankası var diyenler için de sayfa 34 ve 41'e hemen bir bakalım. Test 34 ve 41 arası. Bakın işte burada gerçekten hem normal hem yeni nesil seneye gireceğin LGS sınavındaki arkadaşlar bol görselli sorulardan burada var. Hem kolay sorular hem de arkadaşlar zor sorular içerisinde barındırıyor Dinamo Soru Bankası. Gerçekten de harika bir kitap. Almayanlar varsa arkadaşlar mutlaka ve mutlaka şu anda hemen Tonguç mağazaya, aşağıdaki linkten Tonguç mağazaya gidiyorsun ve hemen arkadaşlar siparişini veriyorsun. Bunların eko kitapları da çıktı biliyorsunuz. Daha böyle küçük arkadaşlar. Onların fiyatları biraz daha uygun. Onları da ne yapabilirsin? Alabilirsin. Zoru Bankası'ndan hemen bakalım arkadaşlar. Zoru Bankası'ndan 25 ve 26, matematik 25 ve 26'ya hemen bakın burada çok güzel bir şekilde bunları da çözebilirsin dersimizden hemen sonra sevgili arkadaşlarım diyoruz ve haydi bakalım hiç vakit kaybetmeden hazırlıklar tamamlandıysa artık soru çözümüne geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak ne yapmıştık sizlerle? Bilinenlerle bilinmeyenleri, yani sayılarla bilinmeyenleri bir tarafta toplamıştık. Bunları yaparken arkadaşlar ne yapacağız? X'i yalnız bırakırken ters işlem yapmayı da unutmayacağız arkadaşlar. Yani eşitliğin bir tarafında x'ler varsa onlar arkadaşlar ne yapacağız? Ters işlem vasıtasıyla yalnız bırakacağız. Haydi bakalım. Önce yapalım. 2x artı 1. Bu 3'ü arkadaşlar ne yapıyorum? Dağıtıyorum tabii ki. Artı 3x artı 12 diyoruz. Eşittir 38. Bakın burası arkadaşlar tren gibi uzamış. Burada önce benzer terimlerimiz var. Onları toplayıp daha küçük hale, sade hale getirmemiz gerekiyor. 2x ile 3x mesela benzer arkadaşlar. Topladım, 5x yaptı. 1 ile 12'yi toplarsam 13 yaptı. Onu da yazdık. Buradan kaç oldu? 38. İşte arkadaşlar burada ters işlem dediğimiz nokta karşımıza geliyor. Burada arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için önce artı 13'ü karşıya eksi 13 olarak attık. Tamam mı? Sonra ne kaldı geride? Burada 5x kaldı arkadaşlar. Burada da 25 kaldı. Sonra çarpmanın tersi nedir sevgili arkadaşlar? Çarpmanın tersi bölme. O zaman her yeri x'in yanında ne varsa ona bölüyorum. 5'ler gittiği zaman x eşittir 5 kalır ve doğru cevabımızın da x'in 5 olduğunu senle beraber harika bir şekilde bulmuş olduk dedik ve hadi bakalım geldik bir diğer taktiğimize. Arkadaşlar baba oğul kuralı gerçekten müthiş bir kural. Yani burada kim kimin yanına gidecek? X'leri nerede toplayacağız? Nasıl toplayacağız? İşte onların cevabı buradaki taktikte. Oğlum gel yanıma diyor. Yani burada sana mesaj veriyor. Tonguç babasının yanına gider değil mi? O zaman arkadaşlar bilinmeyenlerde yani x'lerde her zaman küçük x büyük x'in yanına gitmek zorunda diyoruz ve hadi bakalım sorumuza odaklanıyoruz. Şimdi burada 4x eksi 10 var arkadaşlar değil mi? Burada dağılmayı yaptığımızda şöyle güzel bir dağılma yapalım bakalım. Burası da arkadaşlar 3x eksi 9. Şimdi burada x'ler arasında arkadaşlar kim daha büyük? 4x daha büyük. O zaman arkadaşlar ona baba diyoruz. Küçük olana çocuk diyoruz bakın. Çocuk babanın yanına gider. Önce eşitliği yazıyorsun. Baba yerinde durur. Bakın baba yerinde durur. 3x yani çocuk yanına eksi olarak gelir bakın. Zıt işaretli olarak gelir. Önünde işaret yok ama biz bunu biliyoruz artı olduğunu. Karşıya geçerken eksi oluyor. Burada arkadaşlar kim vardı? Eksi 9 vardı. Eksi 9 vardı. Kim geldi? Eksi 10 karşıya artı 10 olarak geldi. Şurada devam edeyim arkadaşlar. Hatta bakın şöyle devam edelim. X kaldı burada. Eksi 9'da 10 toplarsam buradan ne olur? 1 olur arkadaşlar. Demek ki bizim x'imiz kaçmış? 1'miş diyebiliriz. Ve bu şekilde de halletmiş oluyoruz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Arkadaşlar buradaki sorumuza geldik. Bakalım sorumuzda ne diyor? Yine burada bakın kendi başına duran 2 eksi x var. Burada ne var arkadaşlar? 5x eksi 22. Şimdi burada kim babadır? Allah aşkına kim babadır? Baba olan 5x'tir. Çocuk olan x'tir arkadaşlar. Şimdi önce eşitliği yazıyorsun. Babayı yazdın. Baba hareket etmez. Babalar yerinde durur arkadaşlar.
Kim geldi? Çocuk. Çocuk buraya geldi arkadaşlar. Artı x olarak gelmedi mi Allah aşkına? Evet. Eksi 22 de öbür tarafa gidecektir arkadaşlar. Önce kim vardı burada? 2 vardı. Eksi 22 nasıl geldi buraya? Artı 22 olarak geldi tabii ki. O zaman burası ne olur sevgili arkadaşlarım? Şuraya yazayım. 24 olmaz mı? Evet. Burası 6x olmaz mı? Evet. Peki 6x 24 ise x'in ne yapacağız? 6'ya bölüyorum her yeri. Altlar gitti. Buradan x eşittir 4 kalır sevgili arkadaşlar. İşte size taktik. İşte arkadaşlar harika bir yöntem. Eğer eşitliğin her iki tarafında x'ler varsa baba oğul kuralını unutmuyorsun. Ama az önceki soruda olduğu gibi sadece bir tarafta x varsa arkadaşlar, x eşitliğin öbür tarafında x yoksa o zaman ters işlem kuralını uyguluyorsun. Yani sayıları karşıya zıt işaretli olarak atıyorsun ve x'in yanındaki sayıya bölüyorsun diyoruz. Ama her iki tarafta x varsa baba oğul kuralı müthiş bir taktik. Haydi bakalım bu taktiklerle beraber yolumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yöntemler de var. Zaman zaman arkadaşlarımızdan müthiş talep geliyor. Ne olur hocam bunları da gösterin diye. Evet arkadaşlar, dağılma işlemlerinde önünde eksi işareti varsa nasıl yapacağız? Normal bir sayı varsa zaten onda bir sıkıntı yok. Hemen ne yapıyorsun? Dağılmanı harika bir şekilde yapıyorsun. Yani 6 artı 6x diyorsun. Eksili bir sayı varsa arkadaşlar tıpkı şöyle kapat bakalım. Eksi 3'ü dağıtıyormuşsun gibi düşün bak. Eksi 3 ile x'i çarparsan ne olur? Eksi 3x olmaz mı? Evet. Eksi 3'te eksi 2'yi çarparsan ne olur? Artı 6 olur diyoruz ve burada da x artı 8 var. Önce burada arkadaşlar bulunan ifadeleri bir toparlayalım bakalım. Benzer terimleri kendi arasında toplayıp çıkartalım. Mesela 6x ile eksi 3x bunlar benzer terim olduğu için sevgili arkadaşlar ne olur? Birbirinden çıkar. Yani ne olur burası arkadaşlar? 3x olur. 6 ile 6'yı toplarsam ne olur? 12 olur. Onu da yazdım. Sonra x artı 8'imiz zaten burada duruyordu arkadaşlar. Peki ne yapıyorum? Şimdi bakın bu çocuk, bu da babadır arkadaşlar. Çocuk babanın yanına giderse artı 12 de buraya geçecektir. Devamında hemen bakalım. 3x eksi x olarak geldi. Eşittir. Artı 8 burada vardı arkadaşlar. Eksi 12 geldi. Burası hemen şuraya devam etmek istiyorum arkadaşlar. Burada 2x kaldı. Eşittir. Burada eksi 4 kalmadı mı Allah aşkına? Evet. Peki 2x eksi 4'te her yeri 2'ye bölüyorum. Çünkü x'in yanında 2 var. Yok etmek istiyorum onu. X kaldı. 4'ü 2'ye bölersem 2 ama eksi olduğu için de cevabım eksi 2 olacaktır diyoruz ve şuradaki eksiye dikkat et. Kapat burayı. Eksi 3'te sanki dağılma yapıyormuşsun gibi yoluna mükemmel bir şekilde devam etmeni sana burada güzel bir şekilde taktiğini verdik arkadaşlar diyoruz ve haydi bakalım yolumuza bir denklem kurma. Arkadaşlar denklemleri çözmenin yanında en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki denklem kurmaktır arkadaşlar. Denklemi kuramıyorsan zaten çözemiyorsundur demektir.
Dolayısıyla da buna çok dikkat etmekte fayda var. Şimdi senle beraber 3 tane güzel denklem kuralım istersen. Şimdi hangi sayının diyor ya arkadaşlar. O hangi sayıyı her zaman biz x diyeceğiz, a diyeceğiz, y diyeceğiz, b diyeceğiz. Hiç önemli değil ne dediğin ama bir bilinmeyenli sembol vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar hangi sayının o sayıya x diyoruz genelde. İki katının arkadaşlar, iki katının bakın iki katının bir eksiği 13'tür diyor. Yani 13'e eşittir diyor arkadaşlar. 2x eksi 1 eşittir 13. İşte size harika bir denklem kurmuş olduk arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Devam edelim bakalım. Diyor ki bir eksiğinin ama kimin arkadaşlar hangi sayının bir eksiği bilmiyoruz. Dolayısıyla o sayıya ben a diyorum. Bir eksiğinin diyor arkadaşlar, bir eksiğinin yaptık. Bir eksiğinin iki katı. Bak bir eksiğinin iki katı. Sakın böyle yapma arkadaşlar. Böyle yaparsan direkt olmaz. Hemen ne yapıyorsun? Bir eksiğinin dediği için paranteze alıyorsun. Bir eksiğinin iki katı 14 olan sayı dediği için ne yaptık? 14'ü yazdık. Parantezi koymayı da unutmuyorsunuz. Geliyorum buraya. 3 katının 5 fazlası ile o sayı kaç bilmiyoruz. Ona arkadaşlar x diyelim. 3 katının dediği için kat kelimesi çarpma demektir. 3 katının 5 fazlası ile kendisinin toplamı. Kendisi neydi arkadaşlar? X değil miydi? Kendisinin toplamı 41 olan sayı kaçtır demiş. Dolayısıyla burada da çok güzel bir denklem arkadaşlar kurmuş olduk. Her birinin denklemini sizlerle beraber tamamlamış olduk. İsteyenler bunların çözümlerini yaparak arkadaşlar yorumlara yazabilirler dedik ve haydi bakalım senle beraber şöyle güzel bir soru çözelim. İstersen sen benden önce durdurup arkadaşlar çözümünü yapabilirsin. Bilgin olsun. Şimdi yaş problemi diyor, bakalım gerçekten de ciddi bir problem mi? Tuğba doğduğunda Tuğçe 6 yaşındadır demiş. Bugün ikisinin yaşları toplamı 30 olduğuna göre Tuğçe kaç yaşındadır demiş. Önce arkadaşlar burada şu arkadaşlara Tuğba ve Tuğçe diye not alman gerekiyor. Bu Tuğba olsun. Bir de arkadaşlar Tuğçe arkadaşımız olsun, tamam mı? Hemen ne yaptık, yazdık. Sonrasında Tuğba doğduğunda Tuğçe 6 yaşındadır. Demek ki Tuğçe daha büyük arkadaşlar. O zaman ben Tuğba'nın yaşına x dersem Tuğçe 6 yaş daha büyük olduğu için x artı 6 yaşında olmaz mı? Evet. Peki ikisinin yaşları toplamı arkadaşlar kaçmış? 30'muş. O zaman toplayalım bakalım. X artı x artı 6 eşittir 30. Buradan benzer terimleri topladığımda 2x artı 6 eşittir 30 olur. Buradan tek tarafta x varsa ne yapıyorduk? Karşıya atıyorduk arkadaşlar 6'yı. Eksi 6 olarak geçiyor mu? Evet geçiyor. Burası 2x eşittir 24 olur. Ve her yeri 2'ye bölersek arkadaşlar buradan x kaç çıkıyor? X tabii ki buradan 12 çıkıyor diyoruz. X'i yazdık. X eşittir 12. Peki arkadaşlar kimdi x? Allah aşkına kimdi?
Bakın Tuğba'ydı. O zaman Tuğba kaç yaşında olmuş oluyor? 12 yaşında olmuş oluyor. Tuğçe de bundan 6 yaş büyük olduğuna göre Tuğçe de arkadaşlar 18 yaşında oluyor diyebiliriz ve toplamlarımızda gördüğünüz gibi 30 ediyor. Peki Tuğçe'yi sormuş. Tuğçe 18 yaşında diyebiliriz ve doğru cevabımızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik bir yolcu sorusuna sevgili arkadaşlar. Evet, geç gelen arkadaşlarımız lütfen şöyle bir like butonuna çökelim. Evet, bugün günlerden biliyorsunuz 12 Şubat Cumartesi akşamı güzel keyifli bir akşam arkadaşlar. Sizlerle beraber olmak çok daha keyifli ve denklemlerle soru çözümü yapıyoruz. Seninle beraber taktik veriyoruz, yöntem gösteriyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü bu konu dersimizin başında da söylediğimiz gibi matematiğin en kemik, en temel konularından bir tanesi. Dolayısıyla da arkadaşlar bunu da kesinlikle unutmuyorsun diyebiliriz ve bu şekilde de programımızı hatırlatmış oluyoruz. Şimdi sorumuza bir bakalım. Bir otobüste toplam 16 yolcu vardır. Bu otobüse 4 evli çift daha binince otobüsteki kadın yolcuların sayısı erkek yolcuların sayısının 2 katı oluyormuş. Buna göre başlangıçta otobüste kaç erkek yolcu vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada çok önemli bir noktaya dokunmak istiyorum. Kadınlara K dersek erkeklere de E diye ne yapalım, isim verelim. Şimdi bu otobüste toplam 16 yolcu varmış. Şimdi ben bu 16 yolcunun kaçının kadın, kaçının erkek olduğunu bilmiyorum. Onun için kadınlara X kişi dersem erkekler de 16 yolcunun geriye kalanları olur. Yani 16 eksi X kişi olur arkadaşlar. Bakın kadınlara X kişi dersem erkekler 16 kişiden X'i çıkartırsam geriye kalanlar olur. Ama işlem yapamayacağım için ne söylüyorsam onu yazıyorum. 16 eksi X yazdım arkadaşlar. Bu otobüse 4 evli çift daha binince diyor. O zaman arkadaşlar ben buraya ne yapıyorum? 4 ile topluyoruz değil mi? Topladığımızda 4 ile topladığımızda arkadaşlar ne olacaktır? Hemen bakalım. Burası X artı 4 tane kadın. Arkadaşlar burada da 20 eksi X tane erkek olacaktır diyoruz. Peki devam edelim bakalım sorumuza. 4 evli çift daha binince otobüsteki kadınların sayısı erkeklerin sayısının 2 katı olmuş. Kadınların sayısı arkadaşlar erkeklerin sayısının 2 katı oluyor ise, yani kadınlar demek ki daha fazla. O zaman ben erkekleri 2 ile çarparak kadınların sayısına eşitleyebilirim. Çünkü erkeklerin sayısı daha az, kadınlar daha fazla. O zaman zayıf olana biz güç kuvvet vermeliyiz ki kafa kafaya gelsinler. Doğru mu? Evet. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Çok güzel bir denklem kurmaya doğru gidiyoruz. Burada ne yaptık? Çarparsam 40 olur. Eksi. Burada çarparsam 2x olur. Çok güzel. Aman Allah'ım. Eşitliğin her iki tarafında x varsa baba oğul kuralı devreye girer. Bakın x mi büyüktür? 2, eksi 2x mi? Tabii ki x daha büyüktür arkadaşlar. Çünkü bu artıdır. Bu da eksidir. O zaman çocuk diyeceğiz. Devam ediyorum bakalım. Eşitliğimi yazdım.
X burada duruyor. Eksi 2x buraya artı 2x olarak geldi. 40 zaten buradaydı arkadaşlar. Eksi 4'te ne yaptık? Karşıya gönderdik. Eksi 4 olarak girdi. Artı 4'e eksi 4 olarak gönderdik. Burası 3x oluyor. Burası 36 oldu. X'i yalnız bırakmak istiyorsam her yeri 3'e bölüyorum arkadaşlar. Buradan x eşittir 12 olmuş oluyor. Peki sevgili arkadaşlar 12 ise başlangıçta otobüste kaç erkek yolcu var diyorduk. Bakın kadınlara x demiştik. Kadınlarımız x'ti. Peki kaç bulduk? Kadınlarımız 12. O zaman arkadaşlar toplam 16 kişi varsa erkeklerimizde 12 kadın varsa 4 tane erkek olacaktır diyoruz ve doğru cevabımızı 12 bulanları da tebrik ediyoruz ve doğru cevabımız 12 değil arkadaşlar, 4. Şıklarda 12 de olabilir. Çok dikkat edin, hemen sazan gibi atlayıp da arkadaşlar 12'yi işaretlemeyin. Bize ne soruyor? Çok dikkatli okuyun. Erkekleri sorduğu için bulmuş olduğunuz cevap doğru değil. 16'dan 12'yi çıkarttığımız zaman erkeklerin sayısını 4 olarak bulmuş oluyoruz. Finish sorusu arkadaşlar bir bakalım. Son sorumuz güzel bir soru ve değerlendirelim. 3 farklı sayı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor arkadaşlar. Birinci sayı ikinci sayının 2 katıymış. Tamamdır, hemen bir bakalım. O zaman birinci sayı ikinci sayının 2 katıysa o zaman ben arkadaşlar ikinci sayıya x dersem birinci sayı bunun 2x olmaz mı? Evet, 2x olur arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sayı ise ikinci sayının 3 katından 1 eksiktir. Yani üçüncü sayı ikinci sayının arkadaşlar bakın ikinci sayının 3 katından 1 eksiktir diyoruz ve bu şekilde de yazıyoruz. 2 ve 3. sayıların toplamı 27'dir. 2 ve 3. sayıların toplamı 27'ymiş arkadaşlar. O zaman toplayalım bakalım. X artı 3x eksi 1 eşittir 27 diyorum. Buradan 4x olur. Tabi benzer terim olduğu için topluyorum. Eksi 1 eşittir 27 olur. Buradan artık ne yapıyorum? Tek tarafta x olduğu için arkadaşlar ters işlem yolunu kullanıyorum. Buradan eksi 1 buraya artı 1 olarak geçer. Burada 4x olur. Burada 28 olur arkadaşlar. Ve buradan da her yeri 4'e bölersek x eşittir buradan ne olur? 7 olur. X'i 7 bulmuş olduk. Şu 4'ler gitti arkadaşlar. X'i 7 bulduk. Buna göre birinci sayı kaçtır? X'i 7 bulduysak arkadaşlar hemen buraya 7 yazıyorum. 2 katı olduğu için burası 14 olur. Burası da 3 katından 1 eksik olduğu için 7 kere 3 21. 1 çıkartırsak o zaman 3. sayımız da 20 olmuş oluyor. Bize birinci sayıyı sorduğu için doğru cevabımız da arkadaşlar 14 olarak bulmuş olduk ve gerçekten de çok güzel, tatlı, çok fazla arkadaşlar videomuzu uzatmadan tam da dikkatlerimizi topladığımız zaman diliminde çok güzel bir taktikte soru çözümü yapmış olduk seninle beraber. Evet arkadaşlar hemen ödevlerimizi bir hatırlatalım. Dinamo Soru Bankası olan arkadaşlar efsane bir kitap bakalım. Arkasında mesela bakın temel seviyede 123 soru.
Orta seviyede 430 soru. Zor seviyede arkadaşlar 303 soru varmış. Bu Dinamo Soru Bankası'nda, Matematik Soru Bankası'nda arkadaşlar. Mesela bu kitabı olanlar test 34, yani İstanbul'un plaka numarasına geliyorlar. Test 34'e bakıyorlar arkadaşlar. İşte buradan başlıyorlar. Bakın böyle güzel soruları, yeni nesil soruları çözerek LGS'ye şimdiden ben buradayım, iyi bir lise kazanmak istiyorum mesajı veriyorlar. Taktik lise olanlar, Taktik Soru Bankası arkadaşlar, biliyorsunuz Taktik Soru Bankamızın arkasında böyle stickerlarımız var. O stickerları buluyorsun ve ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun. Harika bir şekilde ve mesela siz de beraber yapıştıralım isterseniz bir tane hemen. Neredeymiş bakalım matematikler, matematiklerimiz. Neredeymiş bakalım stickerlarımız. Bakalım denklem kurma problemleri, düzgün çokgenler, tam sayılar. İşte arkadaşlar bakın denklem kurma problemleri, denklem çözme, eşitliğin korunumu. İşte bakın böyle alıyorsunuz. Örneğin bakın ben size göstereyim bir tane. Alıyorsunuz. Güzelce arkadaşlar burayı açıyorsun ve geliyorsun işte burada. Bakın sticker'ımız burada. Denklem çözme, denklem koruma ve denklem kurma arkadaşlar. Mesela şuraya ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun. Eğer bu kitabı alırsan arkadaşlar bu posteri duvarına asıyorsun. Duvarına astıktan sonra buradaki konuları da güzelce işleyerek arkasında böyle stickerlarını yapıştırarak gidiyorsun Taktikli Soru Bankası'nda. Zoru Bankası'na bakalım arkadaşlar. Zor dediğimiz matematik 25 ve 29'a bakıyorsun. Hemen bir bakalım matematik 25 ve 29. Gerçekten de denklem mi? İşte arkadaşlar burada. Bakın bu sorular var ya, LGS'deki soruların arkadaşlar örnek soruların veya çıkmış soruların bir nebze benzerleri, çok benzerleri arkadaşlar. Dolayısıyla bu soruları çözdüğün zaman otomatikman LGS sorularının da benzerlerini çözmüş oluyorsun. Yani inanmayanlar hatta LGS sorularını araştırabilirler. Bakın bu soruların benzerleri karşımıza geliyor arkadaşlar. Bakın bunlar tam LGS formatında çok gerçekten özel sorular. Ama hocam ben çok konuyu bilmiyorum diyorsan hem bizim videoları izleyerek hem de arkadaşlar konu anlatımı 0'dan 7'ye kaynağını alarak buradan da istersen denklem çözme konusuna çalışabilirsin diyoruz ve sayfamız arkadaşlar 48, 49, 50, 51'e bakabilirsin diyoruz. Evet, hadi bakalım karşınızda arkadaşlar ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorunun cevabını bul. Yorumlara yaz, kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.